Herkese merhabalar, herkese selamlar. Bugün de çok değerli bir soruyla birlikteyiz. Soruya geçmeden önce birbirinden önemli iki tane kural öğreteceğiz. Sonra kurallarla soruyu çözmeye çalışacağız. İlk kuralımız şu. Teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı. Bunun ne olduğunu biliyor muyuz? Bakınız bir çemberde bir tane teğet çiziyoruz. Bir tane de kiriş çiziyoruz. Şu teğet. Burası kim? Şu da kiriş. Teğetle kiriş arasında kalan şuradaki açıya teğet kiriş açı diyoruz. Teğetle kiriş arasında kalan açıya biz ne diyoruz? Teğet kiriş açı diyoruz. Ve burası da teğet değme noktası. Şuradaki nokta teğet değme noktası. Teğet kiriş açının ne özelliği var? Özelliği şu. Eğer açı alfa ise gördüğü şuradaki yay, şuradaki yayın tamamı var ya, şuradaki yayın tamamı 2 alfadır. Bir nevi çevre açı gibidir. Açı alfa ise şuradaki yay ne olur? 2 alfa olur. Sanırım burayı anladınız. Soruda şöyle demiş. ECL açısı 24 derece. ECL. ECL. Şu ECL var ya. ECL kaçmış? ECL 24'müş. Peki burası teğet, şurası teğet kiriş açı mı? Teğet kiriş açı. O halde buradaki açı 24 ise şuradaki yay kaç olur? Şuradaki yay açının 2 katı olur. Yani 48 olur. Şu an 48 olduğunu öğrendik. Peki başka ne öğreneceğiz? Ona bakalım. Şurası tamamdır. Burayı anladınız. Bir de şöyle bir özelliğimiz var. Bir çemberde birbirine paralel iki tane doğru çizerseniz, çemberi kesen birbirine paralel iki tane doğru çizersek, paralel doğrular arasında kalan yaylar eşittir. Yani şunu söylüyoruz. Eğer şuradaki D1 ile D2 paralelse, şuradaki doğrular paralelse, arada kalan şuradaki yayla şuradaki yay uzunluğu nedir? Eşittir. Sen buradaki yaya alfa desen, şuradaki yay alfa olmak zorundadır. Şimdi burayı silelim. Şunu silelim. Anlattığımızı burada uygulamaya çalışalım. EC ile AB paralel mi? Paralel. Şuradaki EC ile hangisi? AB paraleldir. Tabii ki AB de çaptır. AB çap olduğu için çemberi iki eş parça ayırır. Yani şunu söyleyebiliriz. Şuradaki A, E, C, B yayı. Şuradaki yayın tamamı kaç olur? 180 olur.
Öncelikle şuradaki doğruyla şuradaki doğru paralel olduğu için, bunlar paralel olduğu için şuradaki yayla şuradaki yayla şuradaki yay nasıldır? Eşittir. Şu iki yay birbirine eşittir. Sen bu yaya alfa desen şuradaki yay alfa olmak zorunda. Yarım çember kaç derece? Yarım çember 180 derece. Alfa, alfa 48. Yani 2 alfa artı 48 eşittir 180 derece olacaktır. 48'i diğer tarafa yolla, 2 alfa eşittir 132 olur. Her birini 2'ye böl, alfa burada 66 olur. Alfa 66. Alfa 66 ise, alfa 66 ise şuradaki x'i nasıl buluruz? Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Yani şuradaki yay 66 ise, şuradaki yay 66 ise x 66'nın yarısı olur. Kaç olur? 33 olur. Var mı şıklarda? Var. Cevabımız C şıkkı olur. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.